Konuştu mu? Konuşacak. Konuşursam ben öldürür. Aklına dokunmayacak tamam mı? Ama sen bir konuş. Bıraksaydım bombacıyı öldürecektim. ...hiçbiriniz hiçbir şey yapamazdınız. <laughs> silahımı ver. Bana silahımı ver. Barça, ...sen biraz hava al dışarıda. Ben konuştururum onu tamam mı? Ha? Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Ben hayatımı canımı verdim lan. Adamı sana bırakacağım ha? Bak, o gece de aynısını yaptın. Yapma dedim sana. Sonra boğuştuk ve adamlar geldi herifi öldürdü. <laughs> Hadi didişme benimle. Ben konuştururum bunu. Yapma bırak adamla konuşayım. Hadi. Beni burada öldürmek için silahım ihtiyacım var sence? Harca yapma. Var mı? Yapma. Harca. Bırak! Lan! Harca. Durun kızım! Barcı sakin ol. Sakin ol. Hmm. Kardeşim bana bak. Bak. Bak ben seni anlıyorum demeyeceğim tamam mı? Çünkü ben senin acını anlayamam. Kimse anlayamaz. Sen delikanlı adamsın. Acının lafını kimseye etme. Ama o yüzden... ...bu işten uzak tuttular seni. Hadi kendime de katayım tuttuk. Ama artık adam elimizde. Tamam mı? Herif elimizde. Kaçacak bir hali yok adamın. Eninde sonunda konuşacak tamam mı? Zaten gidecek hali yok adamın. Bak. Sorumlusu kimse onu bulalım ve üstüne gidelim. Tamam mı? Üstüne gidelim. Ve o güzelim kızcağızı bunu kim yaptıysa hesabını soralım. Ve eğer beni yanında istiyorsan ben her zaman yanındayım kardeşim. Ama hayır kendi intikamımı kendim alırım dersen o zaman ona da eyvallah. Ama bak Sözüm söz. Sen intikamını nasıl almak istiyorsan öyle alırsın. Konuşacaksın, anladın mı beni? Önce... ...Emniyet Müdürlüğü'nden yüksek seviyede bir müdür istiyorum. Garanti istiyorum. <laughs> tamam, ben burada bir saattir ne yapıyorum, ha?! Ne yapıyorum, lan?! Eğer şimdi konuşursam beni hapse atarlar. Konuş... ...konuş... ...konuş. Ben işbirliği yapmaya hazırım. Size istediğinizi vereceğim. Siz de bana istediğimi vereceksiniz. Bana bak sen hayatta kalmaktan başka bir şey isteyecek durumda değilsin. Aferin Einstein. Ben de ondan bahsediyorum. Hapse girersem iki gün içinde ölürüm. Siz de biliyorsunuz hapse girmeyeceğim. Oğlum bunca şeyi yaptıktan sonra ne yapacaksın ha? Elini kolunu sallayarak dışarıda yürüyecek misin lan? Kimliğimi değiştirsinler yoksa Öleceğimi bile bile konuşma. Beni ha şimdi siz öldürmüşsünüz. O da konuşup üç gün sonra ölmüşüm. Benim için hiçbir şey fark etmez. Parça yaptıklarının aynısını bana da yaparlar. Kızım var, karım var. Onların o hayatını garantiye almadan konuşma. Doktor! Engellene kadar başında duracaksın. Yalnız ben gardiyan değilim. Ha öyle mi? O zaman işini yap. Başında dur. Okey. Ha bir de... ...bu evde birinin sana borcu varsa o da benim. Ben ödeyeceğim o borcu. Anlaştık mı? Güzel. İşte. İyi mi? Konuşacak mı? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.